Easy go.
Hepinize Psycho kanalından yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir hesap çekilişi yapıyoruz. Bu hesap çekilişi çok güzel bir çekiliş. <clears throat> Bunun için yapmanız gereken şeyler <clears throat> kanalıma abone olmak ve like atmak. Yorumlara da katılıyorum ve oyun I D'nizi yazacaksınız. Yazmazsanız katılamazsınız kesinlikle. Y T Studio'dan bakacağım kim abone kim değil diye. Şimdi kat-, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kısa bir süre hemen ya hemen abone olup like atabilirsiniz. üç yüz abonede açıklayacağım bunu. Çok güzel bir hesap olduğu için üç yüz abonede çok yüklendi buna para, elmas falan bayağı yükledik, bayağı bir harcamaya falan yaptık. Ama hesap o kadar da iyi değil yüklenen elmasa göre. Şimdi videoya geçelim.
Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone oluyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Bence güzel bir hesap. Ama çok yüklendi buna elmas. Neyse, şimdi kanalıma abone olmanız gerekiyor bu çekilişe katılmak için. Eğer abone olmazsanız ve yorumlara katılıyorumla oyun I D'nizi yazmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz. İptal oluyor çekiliş. Şimdiden bunun bilgisini vereyim. Şöyle bir giyindireyim de öyle bir kapatayım videoyu. Şöyle iyi oluyor. Nerede o kıyafet? Şu kaplan kıyafeti de var. Güzel bence bu kıyafet. Bayağı güzel. Ayakkabı olarak da ne giydireyim? Şu beyazı giydireyim. Tamam. Çekilişe katılmak için dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmak zorundasınız. Kanala abone olmazsanız çekilişe katılamıyorsunuz. Neyse. Ve kapatıyorum. Bay bay.